Benzeri çok, daha iyisi yok. Su musluktan içilir. Aura Sebilon Unique.
En düşük emekli aylığının arttırılması kapsamında yapılacak çalışma için Cumhurbaşkanı Yardımcısı Cevdet Yılmaz, Hazine ve Maliye Bakanı Mehmet Şimşek, Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanı Vedat Işıkhan, AK Parti Genel Başkan Vekili Mustafa Elitaş ve AK Parti Grup Başkan Vekili Abdullah Güler bugün Beştepe'de saat 15.30'da bir araya gelecek. Yaklaşık 4 milyon emeklinin gözü zam düzenlemesine çevrildi. 6 aylık enflasyon sonrası emekli maaş zam oranı %24,73 oldu. Enflasyon zammı kök aylıklara uygulanıyor. Kök aylığı 7.710 lira ve altında olanların maaşı zamma rağmen en düşük aylığın altında kaldı. AK Parti kurmaylarının sadece en düşük emekli maaşı olarak uygulanan rakamda bir hazırlık yaptığı öğrenilmişti. Kulislere yansıyan ilk bilgilere göre en düşük emekli maaşının 10.000 liradan 12.000 liraya çıkarılması düşünülüyor. Cumhurbaşkanı Yardımcısı Cevdet Yılmaz, Hazine ve Maliye Bakanı Mehmet Şimşek, Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanı Vedat Işıkhan, AK Parti Genel Başkan Vekili Mustafa Elitaş ve AK Parti Grup Başkan Vekili Abdullah Güler bir araya gelecek. Beştepe'de yapılacak toplantı bugün saat 15.30'da gerçekleştirilecek. AK Partili yetkililer ise emeklilere seyyanen zam mümkün gözükmüyor. Şu an sadece en düşük emekli maaşı 10.000 liranın yukarıya çekilmesi noktasında bir çalışma var ifadelerini kullandı. Toplantının ardından gazetecilerin sorularını yanıtlayan Güler, seyyanen zam ya da en düşük emekli maaşının asgari ücret seviyesine çıkarılmasının mümkün olmadığını belirtti. Güler, emeklilik sistemini belirleyenin ödenen prim miktarı, kaç yıl ödendiği ve yaş olduğunu vurguladı. Güler, arkadaşlar diyor ya Avrupa Birliği ülkelerinde böyle bir asgari ücret emekli maaşı yok. Peki hangi Avrupa Birliği ülkesinde 42 yaşında emeklilik var diye konuştu. Toplantıdan çıkacak karara göre düzenleme meclise sunulacak. AK Partili yetkililer Temmuz maaşlarına yetiştirilmeye çalışıldığını, yetişmediği takdirde ise fark olarak yatırılabileceğini vurguladı.